Değerli arkadaşlar, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'la ilgili biraz sohbet etmek istedim. Yani Türkiye'nin son zamanlardaki karşılaştığı en enteresan, en ilginç tip bir büyükelçi bu büyükelçi Tom Barrack. Bir gün söylediği ertesi güne uymayan, Suriye konusunda da olsun, Türkiye'nin dış politikasıyla ilgili de olsun, Amerika'nın Türkiye yaklaşımlarıyla ilgili de olsun çok çelişkili ifadeler kullanıyor. En son NATO ile ilgili bağlantılı olarak ve NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin Türkiye ile ilgili Rusya'ya karşı tasarrufuyla alakalı S-400'leri Türkiye vermeden F-35'lerin olması mümkün değil, bu S-400'lerden vazgeçmesi gerekiyor diyor. Bunun neden söylüyor? Açık ve net söyleyeyim. Türkiye'nin S-400'lerden vazgeçmesi demek Rusya ile ilişkilerin bozulması demek. Bunun devamında Türkiye'yi, onun üzerinden Türkiye'yi Rusya ile karşı karşıya getirip başka bir sahaya geçmek istiyorlar. Bunun dışında Suriye konusunda, SDG konusunda çelişkili bir gün özellikle Adem merkezcilikten bahsediyor. Bir gün üniter yapıdan bahsediyor. Bir gün başka bir durumdan bahsediyor. Daha doğrusu Trump'ın Türkiye'ye karşı estiği rüzgara göre o da esiyor. Ama böyle tutarsız, dengesiz bir politika. Türkiye şu an için Suriye'ye karşı, Suriye ordusunun SDG yapılanmasına karşı bir hazırlığı olduğu ifade ediliyor. Muhtemel ki Türkiye'de bu durumu kontrol etmek isteyecektir ve Amerika bundan rahatsız. Bundan dolayı şu anda Tom Barrack'ın ayrıca Türkiye güzellemeleri var. Ama bizi bir şekilde Rusya ile aramızı bozmak isteyen, Türkiye aramızını bozmak isteyen bir düşünce yapıları kesinlikle mevcuttur. Ve Türkiye her ne sebeple olursa olsun kendi savunma sistemlerini zaten şu an için belli bir aşamaya gelmiştir. F-35'ler için de Rusya ile arasını bozmaması gerekiyor.